Standart ise British Standard, BS Standard dediğimiz ve bunun aynı NFPA 101 nasıl bir temel bir NFPA standardıysa BS 49 yani 999 dediğimiz standart da aynı NFPA 101'deki gibi British standartların ana kitabını, anayasasını oluşturur. Burada tüm mimari konuları ve bazı elektriksel mekanik konuları bulursunuz. Detay konularda BS de size atıfta bulunur. Farklı BS kodlarına bak diye. Niye BS kodu da gösterme gereği hissettim? Hem böyle bir kod olduğunu da bilin ve dünyada NFPA'den sonra da belki de en yaygın olan kodlardan biridir. Hem İngiltere, o British, o adada hem de kolonilerinde ya da İngilizlerin yatırım yaptığı bir takım ülkelerde özellikle uygulansın istedikleri bir standarttır bu ve biz de birçok projemizde BS standartına göre tasarım yapmak durumunda kalıyoruz işveren talebiyle. Örneğin bu ara benim ilgilendiğim Malta'da 2 adet projemiz var bununla ilgili ve BS koduna göre çözümleme yapmamız gereken. Niye BS'ten bahsediyorum? Çünkü BS hem bizim yönetmelikten hem de tipik Avrupa normlarından ve NFPA'den farklı bir yönü var. Çok daha esnek bir yapısı ve hareketli bir yapısı var. Örneğin bizim yönetmelik ve NFPA sprinklerle bir binada işte mimari bir takım koşulları yumuşatır. Bunları geçen hafta da konuştunuz. Bu genel olarak böyledir. Ama BS'e baktığımızda benzer bir yaklaşımının yanında bir de ilaveleri vardır. O da şu. BS'de şöyle bir yaklaşım var. Öncelikle bina sınıfına göre bir tehlike sınıfı belirler. A, B, C harfleriyle. Ve buna göre de minimum şu sistemlerin tesis edilmesi gerekir der. İşte algılama sistemi şöyle olması lazım. İşte sprinkler sistemi gibi gibi der. Aslında sprinkler konusunda mesela mekanik konuda diğerlerine göre çok daha yumuşaktır. Bina 30 metreyi geçmediği sürece kesinlikle istemez. Ama şunu der. Sprinkler gerekli olmayan bir binada sprinkler tesis ettiğinizde der, bina tehlike sınıfını bir sınıf aşağı düşürürüm der. Yani tehlike sınıfı katıyken uygulanması gereken mimari tüm sistemler daha katıyken siz sprinkler tesis ettiğinizde o mimari tüm hepsini sadece kaçış mesafeleri değil her konuyu bir seviye alt seviyeye düşürür. Bu şekilde bir yaklaşımı vardır. Yani sprinkler sistemine böyle bir misyon tanımlamış. Algılama sistemiyle ilgili de yine bina tehlike sınıfına göre minimum binada tesis edilmesi gereken algılama, elektriksel sistemlerden bahseder. Özellikle algılama alarm sisteminden bahseder. Ve bunu harflendirir. Der ki işte bina şu kategorideyse ve şu tehlike sınıfındaysa şu sınıfta bir yangın algılama alarm sistemi tesis et der. Ve der ki eğer Bunu seviyesini yükseltirsen, ben senden ikinci sınıf istiyorum ama sen daha üst seviye, üçüncü sınıf, hatta dördüncü sınıf bir algılama sistemi tesis edersen daha kalifiye, o zaman hem kaçış mesafelerinde hem merdivenlerin genişliklerinde hem de kapı genişliklerinde bir takım esneklikler verir. Yüzde oranında kaçış mesafelerini arttırır, merdiven genişliklerini ve kapı genişliklerini de yüzde oranında küçültür. O yüzden BS standartlarının diğerlerinden farkı algılama, alarm gibi elektriksel sistemlerde de bir takım ilaveler yaparak mimaride bir esneklik kazandırabiliyoruz. Ama bizim yönetmelik ve NFPA'ye baktığımızda mimari tamamen elektriksel sistemlerden bağımsız olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bunu vurgulamak istedim.